Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum Astrolog Şifacı Ferdi Bozduman efendim. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak bana ulaşıp benden bireysel özel ve danışmanlıklar alabilirsiniz. Efendim, benim kendime göre bir tekniğim ve kendime göre şifa tekniklerim var. Şifa tekniklerim Türkiye'deki kişilerin hiçbirisine benzemiyor. Ona göre de çalışmalarımın kuralları var. Bana inanan benimle aynı yolda yürür, inanmayan karşı kaldırımda yürür. Dünyada 8 milyar insan var. Hiç kimse hiç kimsenin vazgeçilmezi değil ama dediğim gibi ama her birey de kendi içinde bir eşsizliğe, zenginliğe sahiptir. Ayrıldığımızda neler hissetti? Üzerine bir açılım yapacağım. Sizden ayrıldığında ne hissetti? Şimdi ne hissediyor? Bunun üzerine bir açılım yapma kararı aldım. Sevgili Selvi Hanım'ın bir isteği bu. Utku bana iletti. Ben de doğal olarak ki bu açılımı yapma kararı aldım açıkçası. O yüzden umarım güzel bir açılım olacaktır. Şunu hiç iki tane geldi, ikisini de alıyorum. Hadi bakalım. Hayırdır inşallah. Öyle alacağım o zaman. Öyle geldiyse öyle koyuyorum. Tamam. Kartlar nasıl coşmak istiyorsa, nasıl olmak istiyorsa ona göre yorumluyoruz. Bayağıdır kullanmadığım destelerimi çıkardım bugün. Daha doğrusu yanıma aldım diyeyim. Seanslarım da var şimdi birazdan çekimden sonra yüklenirken. Çünkü hafta sonunu geçirmek için bir arkadaşımın evine geldim. O da evini açtı sağ olsun. Böyle güzelce bir kafa dinleyeyim istedim biraz doğa içerisinde. Zaten hep doğa içerisindeyim ama çünkü bizlerin doğa içinde olması çok mühim. Doğayı unutmaması mühim. Aslında her insanın doğayı unutmaması mühim. Sadece bir medyum olmanız gerekmiyor bunun için. Özünüze dönüyorsunuz çünkü. Evet, evet. Güzel mesajlar gelsin. Bu bir zamansız zaman açılımı. Deste seçmeli değil. Unutmayın ki bu sizin şahsınıza özel bir açılım değil. Kendinize uyan noktaları alacaksınız. Nasıl ki siz kendi mesela Yengeç Burcu ile ilgili, İkizler Burcu ile ilgili bir yorum yapılıyor televizyonda dinliyorsunuz ya da Boğa Burcu'yla Oğlak Burcu ile ilgili bir yorum yapılıyor. Kova Burcu ile ilgili bir yorum yapılıyor. Dinliyorsunuz ya. Hani kendinize uyan noktaları alıyorsunuz. Çünkü herkesin doğum haritası kendine özeldir. Siz incelediğiniz zaman tüm Yengeç Burcu'nun noktaları size uymak durumunda değil ya da burcunuz terazi ise ikizlerse orada anlatılan ikizler size uymak durumunda değil. Bunun için uyan noktaları alacaksınız. Kendinize Özel tarot da sizin enerji alanınıza bağlandığı için, kendi özel DNA alanınıza bağlandığı için bununla ilgili danışmanlık alacaksınız. Bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Dünyada 8 milyar insan var. Benimle yürümek isteyen aynı yolda yürür. Eninde sonunda geç de olsa, çalışmalarım geç de sonuç verse sonuç elde eder. Çünkü neden? Ben büyü yapmıyorum. Ben büyücü değilim. Ben şifacıyım. Ben sisteme ve kadere müdahale etmiyorum. Bozulan kader planını yeniden yenilemek aracılığıyla Allah beni kullanıyor diyorum. Bunu belirteyim. Ben kendi doğru bildiğimi okurum. Hayat boyu bu benim gerçeğimdir. Fikir alırım, fikirlere önem veririm. Etrafımda işte çok iyi, gerçekten insanlar, kuvvetli insanlar, dünya görüşü düzgün olan insanlar vardır. Boş insanlar bir yere kadar durur. Görevini tamamlayıp kısaca gider. Ama gerçek insanlar kalıcı olarak kalır. Şimdi bu sizin hayatınızda da bir ilke olsun. Ben burada bu insanın evlilikle ilgili bir bağının olduğunu görüyorum. Bir sorununun olduğunu görüyorum. Ya da siz onun hayatındayken sizi başkalarıyla aldatmış da olabileceğine dair bir bilgi geldi bana burada. Açıkçası o dönemler, o noktalara baktığım zaman bu insanın ciddi derecede karanlık enerjiler içerisinde olduğuna dair bilgiler veriyor bana. Bu bir kolektif açılım ve bu noktalar içerisinde bu insanın sizden ilk başta ayrıldığında işte sürekli barışıyor olabilirsiniz, kavga ettiniz, ayrıldınız, barıştınız belki de. Ama hiçbir şekilde sizinle ilgili kendisine yeterince dürüst olmadığını ben görüyorum. Çünkü neden? Evet, bu insan korkuyor olabilir yakalanmaktan. Dediğim gibi hani belki sizi aldatmaktan da korkarken yakalanmaktan korktu etti ya da evli, ama dediğim gibi evli de olsa eğer ki dıştan biriyle bu kişiyle burada görüşüyorsanız, dişil ya da eril, bu insanın başka insanlarla da görüştüğüne dair bilgi geldi. Mesela dün size çok, dün değil dünden önceki gün çok beni bir yerden aradı. Birisi bir Karadeniz bölgesinden aradı beni. İşte biz evlenecektik diyor ve ben direkt kanala giriyorum. Kanala girdiğimde beyefendinin evli olduğunu görüyorum. Çocuklu olduğunu görüyorum. Hanımefendi bekar. Hanımefendi diyorum, evli bir adamla nasıl evlenecektiniz diyorum. O da bana ne diyor biliyor musunuz? Biz boşanacaktı. O boşanacaktı. Benle evlenecekti. Ya dedim, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz dedim.
Sizi nasıl yani önce bir insan tüm yüklerini atar, sorumluluklarını atar, karısının haklarını ona verir, çoluğunun çocuğunun rızkını ona verir. Ondan sonra sizinle ne yapmak istiyorsa yapar. Benim adalet ilkem vardır. İşinize gelsin ya da gelmesin. Ondan sonra onun bir dul arkadaşı varmış. Hani kadınlar hemen başkalarına, benim çok erkek danışanım var. Hepsiyle çalışmaktan çok keyif alıyorum. Hepsi de çok kuvvetli erkekler. İşte onun aynı hanımın bir bayan arkadaşı varmış, dulmuş. Onunla onun bir ilişkisi var mıymış? O bayan herkesle görüşüyormuş. Birçok erkekle parası için görüşüyormuş. Bakıyorum kadının öyle bir vasfı yok. Hemen kadınlar yani birini ya da erkekler de diğer erkeği hemen kötüler. Kadın da hemen kadını kendi cinsiyetinden birisini, bedeninden birisini kötüler, çamur atar. Zaten onların bir ilişkisinin ileride olacağı kader planlarında gözüküyor mesela. Ama hanımefendi hiç olmasın, etmesin, bana gelsin istemiyorum. Ya arkadaş sen kimle dalga geçiyorsun ya? Dedim arkadaş, çoluğunun karısına, çocuğunun annesine hayatında resmi nikahındayken başka bir kadını tercih eden adam seni başka arkadaşınla ya da başka uzaktan kadınla mı aldatmayacak dedim. Buradaki açılım bana bunu çağrıştırdı. Yani burada derin bir aldatma var, samimiyet yok, derin yükler var. İletişimle de ilgili ciddi derecede problemler ve ben kopukluklar görüyorum açıkçasını söylemek gerekirse. Tabii ki evet negatif etkiler var ama gerçekten buradaki insan sizi sevmiş, sizden gerçekten etkilenmiş ve sizi hayatının bir mucizesi, bir fırsatı olarak görmüş ve bu fırsat içerisinde dediğim gibi kartlarım hangi sayıda geliyorsa öyle veriyorum ben. Bu fırsat içerisinde gerçekten sizinle fırtınalı süreçleri atlatabileceğini, sizin için emek vermesi gerektiğini ve sizi hayatının bir çıkış, yani olumsuzluklardan çıkma, yeniden yaşam sevincinin gelme noktası olarak görmüş. Ama sonrasında yapılan etkilerden olsa gerekiyor, sadece cinsellik üzerine kurulu olmuş ve cinsellik üzerine kurulu olduğu için seksüel enerjisini üstünüzde uygulayarak işte zorluklarla, bakın bundan 2 tane geldi, bu kartımdan 4 tane gelmiş. Seksüel enerjisini üstünde korumaya çalıştığı için aranızda sürekli bir iletişim kopuklukları ve zorlanmalar olmuş. Açıkçasını söylemek gerekirse Her fırsatta ağzınızın içine bakan, sizi ilk gördüğü andan beri yani size etkilenen kişi birdenbire o neşeli halleriniz ızdıraplı zamanlara dönüşüyor. Kendi hayatını keyifle yaşıyorken size karşı akıllıca taktikler uygulayarak sizin çökmenize ve ızdırap yaşamanıza sebebiyet vermiş. Tabii bu zamana kadar çok da bilinçli hareket ettiğini görmüyorum. Bakalım diğer deste ne söyleyecek bize? Ben onu çok merak ettim şimdi. Açıkçası bilmiyorum. Ben de heyecanlandım. Yani ben de çok heyecanlıyım şu an. Ne olduğunu, ne olacağını ben açıkçası merak ediyorum. Bir bakalım. Bir bakalım. Arkadaşım da içeride otururken o kadar karanlık enerjiler yapılmış ki, o kadar kuvvetli enerjiler yapılmış ki. Yani buna başka bir bayan yaptırmış bu karanlık negatif enerjileri ve sizinle öyle bağları kopmuş. Ama o bayan hani belki de dediğim gibi tapusu bende olsun ama bu insana karşı, yani size karşı olan hayatında eğer benim bilmediğim bir kadın varsa ona karşı olan duyguları bitsin şeklinde yaptırdığını görüyorum. Bakın birbirlerini tespit ettiler fareler. Az önce de leylek gelmişti. Yeni bir düzen, yeni bir yuva kurmayı simgeliyor. Ve bu sizin iletişiminizi öyle bir bitirmiş ki bu insan böyle o kadar egoist, o kadar bencil davranmış ki size. Siz onun Nostradamuslar söylüyor. Siz onun hayatının fırsatıyken fırsatı olduğunuzu bile göremez bir hal içine girmiş oluyor. Yine leylek geliyor. Bakın iyi bir dönem, etkili bir dönem, sadakat varmış aranızda. Ama bu sadakati, bu durumları, bu yapılan etkiler tamamen bitirmiş ve açıkçası siz derin bir hüsran yaşarken o da sonrasında böyle zaman zaman bu belki de bu etkiler düştüğü için bilinci yerine gelerek o da bir pişmanlık duymaya başlamış. Ama zaman zaman tekrar bu etkilerin altına girdiğini ben görüyorum. Altına girdiği için de doğru adımlar atamıyor. Hatta iletişimdeyseniz bile kuvvetli bir kopuşa doğru gidiyorsunuz. O eski bağ, o eski yükselme yok. Bu arada Utkucuğum, şu bilgisayarcı çocukla da bir görüşelim ben döndüğüm zaman. Çünkü şey var artık, şey yapsın ya, bunları birazcık editleyelim mi, ne yapalım hata kısımlarını. Olduğu gibi doğal koymak hoşuma gidiyor ama Evet. Burada da bunu görüyorum. Aslında ne kadar büyük bir şans mısınız? Ne kadar birbirinizle uyumlusunuz? İşte ne kadar ilahi düzen sizin bir araya gelmenizi istemiş. Birbirinizi yani içinde bulunduğu bu durumlardan dolayı yargılamayın ve suçlamayın. Yapılan etkilerin buna sebebiyet verdiğini söyleyebilirim. Bu arada çalışmalarım dedim ya yayının başında. Ben malzemeler kullanıyorum. Ben size zaman ayırıyorum. Sizin enerji alanınıza o çalışmalarda bağlandığımda benim canımdan can çıkıyor. Bana o zamanın bedelini ve şeyini ödüyorsunuz. Bunu hiç kimse unutmasın. Saygı, hocaya saygı, üstada saygı, bu çok mühimdir. Nereden dün birisi menajerimle böyle bir atışmış etmiş. Ben de onunla atıştım tabii öğrenince. Çünkü benim için çalışanlarım her zaman haklıdır. Karşımızdaki kişi saygısızlık yaptığı takdirde onlar onlara haddini bildirmekle görevli. O yüzden varlar yanımda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buraya kadar böyle açtım bu sefer. Şu an ne hissediyor biliyor musunuz? Bu insan başka biriyle beraber ve beraber olduğu insanda kendi düzenini bozmamaya çalışıyor ve kendi düzeni içinde hareket ediyor. Sizinle ilgili korkuları da var. Sanki size geldiğinde bir kıyamet kopacak, hayatı alt üst olacak ve sizi her noktada durdurmuş. Ama bir nevi de gelme isteği oluyor. O da o enerjilerin düştüğü zaman oluyor. Dediğim gibi o kötü enerjiler var ya, o üstünden gittiği zaman oluyor. Ama birbiriniz için savaş vermeniz lazım. Yaşanmışlıklar var. Çok derin karmaşalar yaşanmışsınız. Çok kuvvetli karanlık enerjiler çok yüksek. Ama bir umut, tüm acılara rağmen, tüm ızdıraplara rağmen bir umudun noktası gözüküyor tabii ki. Ve şu da bir gerçek ki, mesela bu karmaşalı, bakın alın işte. Bu süpürge bir takım karanlık güçlerle kavgaların çıktığını, sizinle ilgili şüphelerini bu yüzden olduğu ve bu yüzden ikiniz de acı çektirmiş buradaki insan bu etkilerden dolayı. Ama şimdi bir pişmanlık içerisine girdiği noktalar oluyor. Daha bilinçli hareket edebilirdim diyor. Ondan böyle ayrılmamalıydım. Biz birbirimizin fırsatıydık. Ruhsal alem bak hazine, çünkü ruhsal alem sizin birbirinizle bir araya gelmenizi istemiş ve kaderinizde var mısınız? Adaletli bir şekilde hamle yapmam gerekiyordu demiş. Adaletsiz mi davrandım tarzı düşündüğünü görüyorum.
Bir de benim açılımlarımı öyle herkes izleyemez. Şu açılımları izleyenin bile gözündeki perdelerin %1'i kalkıyor demektir. %1'i. Bir de çalıştıktan sonra zaten o perdeler nasıl gümbür gümbür kalkıyor. Hakikat gözüküyor gözüne. Zaten bazı seanslarımız oluyor. Tek seferlik oluyor. Onlar uyumaya devam etmek isteyenler, bizde uyanışa gitmek isteyenler kalıyor. Bu önemli bir hakikat ve durum efendim. Şimdi ben şurada şunu söyleyeceğim bence sizler için. Sizi kaybeden üzülsün, bulan da sevinsin diyeceğim. Çünkü çok değersizlik hissiyatı vermişsiniz siz de kendinize. Bu açılımı izleyenler için ve bu insana o kadar aşırı değer vermekten, bakın bu insan öncesinde de bir takım fırsatları kaçırmış. Karşılıklı mücadele etmemişsiniz. Peşinizden koşan insan, sizin için mücadele etmeye niyetli olan bu kişi sizin için hiçbir harekette bulunmamış. Çünkü evet, adaletsizlikler yaptığı gözüküyor. İyi günleri özlüyor. Acaba bizim tekrar iyi bir zamanımız olabilir mi diyor. Sonrasında duruyor. Çünkü tam savaşa geçeceği, tam şifalanmaya geçeceği, gücünü göstereceği noktada bu büyüler buna engel oluyor diyor. Bakın kartlar kolektifin enerji alanında ne varsa onu veriyor. Anlıyor musunuz? Biraz anlayın. Anlamıyorsanız da demek ki sizin de yani çakralarınızda bir sıkıntı var. Algı konusundan dolayı tıkalı, o noktalarınıza çalışılması gerekiyor. Çünkü ben burada saygıyla hizmet ediyorum. Yani ben bu işi iki tane uyduruk eğitimle yapan birisi değilim. Yüreğimi, yaşamımı vermiş birisiyim. O yüzden dediğim gibi doğru hamleler, doğru adımlar. Mesela ben bunları her açılımımda kullanmıyorum. Bu Decameron erkeğin tamamen gizli noktalarına dair seksüel noktası ile ilgili bilgi veriyor. Manara ise tamamen kadın ve erkeğin seksüel noktasına dair bilgiler veriyor. Erkek danışanlarım bunu çok talep ediyor bilhassa. Kadın danışanlarım da bunu talep ediyor. Bunların tabii ücretleri farklı doğal olarak ki. Doğal olarak devletime vergimi ödeyen bir insanım ve bu işlere, bu yola verdiğim emeği, yatırımları biliyorum. Tabii ki her şeyin de bir alma ve verme dengesi var yaşamda. Çok şey veriyoruz ki çok şey almayı hak ediyoruz diyeyim ben size.
Burada ben şunu gördüm. Sizin bu durumunuzdan dolayı bu insan mutsuz, bu insanda bazen hüzünler geliyor ya. Sizde de şunu gördüm bu açılımı izleyenler için. Etrafınızda içinde bulunduğunuz duruma sevinenlerin sayısı çok fazla. Gizli bir acı yaşıyorsunuz. Mutsuzluğunuz bir şekilde belli oluyor. Ne kadar kamufle etseniz de. İzleyenler için de bunu gördüm. Ama bu insanın da evet gelmek istiyor. Hamle yapmalıyım diyor. Ama aradaki negatif enerjiler onun durmasına sebebiyet veriyor. Efendim benim şimdi 3 tane daha seansım var. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle Allah'a emanet olun. Bazı etmenlerden dolayı 2-3 haftadır cumartesi günleri de çalışmak zorunda kalıyorum. Artık önümüzdeki cumartesi çalışmayacağım. Yarın da güzelce bir dinlenmek istiyorum. Dostlarımla güzel bir kahvaltı yapacağım. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle Allah'a emanet olun.